Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu anda İngiltere Colchester tarafındayım. Ee, buradan Stowmarket tarafına gideceğim. Yukarıya doğru. Aslında Stowmarket de işte İngilizceye döndüğü zaman böyle bir yamuluyor ya kelime, Stowmarket falan filan böyle. O tarafa gideceğim. Oradan bir A D R yüküm var. A D R biliyorsunuz e, tehlikeli kimyasallar, patlayıcılar vesaire falan filan gibi. Benim uluslararası A D R belgem olduğu için A D R'li bir yük alacağım. Oradan da Avusturya'ya gideceğim. E, yılbaşında güvenli bir park tercih ettim. Bu güvenli parkta kimse yok şu anda. Sadece bir tır olarak ben varım. E, sessiz sakin. Böyle bir köyün ilerisinde bir yer burası. Colchester'ın e, şeyinde, ilerisinde. Burada dinlenebilirsiniz. İngiltere'de çoğunlukla biz güvenli parkları tercih ediyoruz. E, Snap gibi, Travis gibi veya işte Interac gibi belirli uygulamalar var. Bunlardan ödeme yapabiliyorsunuz. Burada birincisi tır parkları çok pahalı. İkincisi de sigara çok pahalı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz İngiltere pound kullandığı için e, her şey başlı başına pahalı. Yalnız Lidl, Aldi gibi işte bu bizim Türkiye'de olan marketlerin dengi olan marketler biraz daha uygun ve hemen hemen e, Avrupa'daki fiyatlar neyse buradaki fiyatlar da o. Onun için siz de benim gibi İngiltere'ye gelirseniz e, benim gibi yapabilirsiniz. İngiltere'ye gelmeden önce bütün alışverişinizi Avrupa'nın bir ülkesinden yapın. Örneğin Bulgaristan gibi, Avusturya gibi ya da ne bileyim işte e, Polonya gibi ülkelerden yaparsanız biraz daha uygun fiyatlı alışveriş yapmış ve ondan sonra da e, alışverişinizi rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yemiş olursunuz. E, bu arada <laughs> kamera çekimine başlamadan önce kaldırmayı unutmuşum. Boxer'ım da arkada kalmış. <laughs> Gittiğimiz her yerde duş aldığımız için mecbur böyle boxer'ı, havluyu bilmem neyi ıvırı zıvırı aracımıza asıyoruz. Gördüğünüz üzere aracımızın içi şu anda bu şekilde biraz dağınık. Ee, devamlı yolda olduğumuz için, uzun süreli çalıştığımız için de mecburen her gittiğimiz ülkede bir defa iki defa bir duş alıyoruz ve kıyafetlerimizi de o arada orada yıkıyoruz. Çamaşır makinesi varsa çamaşır makinesinde dört euro yıkama, e, kurutma dört euro, sekiz euro. Ama duşa girdiğiniz zaman duş müsaitse orada da elinizde yıkayabilirsiniz eğer deterjanınız varsa. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.